Pnömatik kompresyon cihazı ileri evre venöz yetersizlikler, kronik derin ven trombozları, lenfödem, lipoödem gibi hastalıkların tedavisinde yapılan tedavilere yardımcı olmak ve hastalıkların iyileşmesine katkı sağlamak amacıyla kullanılan bir tedavidir. Bu tedavideki amaç cihazın bacaklarımıza yaptığı masaj sayesinde bacaklarımızda biriken ödemin, fazla olan yağların ve lenf sıvılarının yukarıya doğru pompalanmasını sağlayarak bacaklarımızın incellenmesi ve şekillenmesine yardımcı olmaktır. Cihaz içerisinde yapılmış olan kompresör vasıtasıyla bacak manşonuna sıralı olarak hava gönderip bu sayede sanki bacağımızı sıvazlar tarzında bileğimizden yukarıya doğru kanı yönlendirip bu sayede bacaklarımızda biriken fazla kanların, fazla ödemlerin atılmasına yardımcı olur. Bu cihazın günlük belli saatlerde uygulanması özellikle bacaklarımızdaki yorgunluğu ve birikmiş olan fazlalık kanı alarak bacaklarımızın hafiflemesine ve incelmesine yardımcı olur.